Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görüyorum çok çok fazla çıkma epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama ve lakin tek tıkla şöyle zınk diye bastığımız anda devasa yapılar geliyor. Wow. Şimdi arkadaşlar şöyle ki bildiğiniz gibi önceden Zot'la önümde gezdikçe biraz <laughs> odaklanamadım. Arkadaşlar önceden bu modun videosunu çektiydim. Şöyle ki bu moda inanılmaz güncellemeler gelmiş. Çok fazla güncelleme gelmiş hatta. Ben bu kadar beklemiydim. Dedim ki niye tekrardan çekmeyelim. Tek tıkla her şeyi yapabileyim'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar o zaman ucundan videoya geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce sizlerden tam tamına bu videoya 5000 like isteyeyim, tamamdır. Videodayız artık. Zınk. Şimdi tamamdır. Zot burada mısın ben? Duyun beni ben.
Do you mean?
Tamamdır Zot yavrum ben tipe bak. Çok tatlısın lan. <laughs> Ama benim kadar değil. Hadi eyvallah. Şimdi Zot'cum elimizde bildiğin gibi şeyler var. Şunları bir alalım elimize şöyle. Bu arada arkadaşlar kerestelerin ve böyle moddaki tekstürlerin de tipi değişmiş. Mesela çimen merdiven var. İşte ne bileyim bu kerestelerin tipi değişmiş. Çim duvar falan var. Böyle şeyler de var. Bilginiz olsun. Tekstürlerin oynamışlar baya. Kılıçlar bile farklı oğlum. Netherite tazı kılıç falan görüyorsunuz zaten. Şimdi Zot o zaman ilk ile başlayalım. Şimdi başlangıç evimiz var Zot. Başlangıç evinde normalde arkadaşlar bir güncelleme yoktu. Zot şimdi modu tam bilmediği için ben artık modun professional oldum. Yani bunu modlu survival'larda oynadık. Bunu ayrı ayrı videosunu çektik. At kafasının survival'ında oynadık. Yayınlarda oynadık. Artık harbiden
Bunları biz burada küpayla anlattık, kalemle anlattık.
o şekilde yani. Şimdi o zaman ilk önce bir basalım bakalım. Şimdi bu basit ev arkadaşlar. Bunu hatırlayınızdır zaten. Bu o kadar hani değişen bir şey değil. Bu çiftlik stili ev. Bakın şimdi bunlarda sıkıntı yok. Bunlar normal. Hobbit tipi. Bunları yapmıştık. Çöl stili ev. Bunu da yapmıştık herhalde. Allah da yaptı mıydık bunu ya? <laughs> Neyse tamam, sıkıntı yok. Sonra gar stili var. Bak bu mesela farklı. Buna güncelleme gelmiş. Onun dışında çöl stili ki bunu da yaptıydık. Ve denizaltı stili var arkadaşlar. Ben bunu gördüğümü hiç hatırlamayayım şahsen. Zot mesela bak şimdi. Ucundan ben başlatayım o zaman. İlk açılış ben yapayım.
Başlat.
O zaman gazma kürek zınk. Aa dur lan bir yere tıklamış. <laughs> Pardon. Zınk. Allah Allah ya. Çalışmıyor ya. Bu nasıl yaşandı oğlum şimdi?
<laughs> Mesela ben katayım.
Zot bir denesene inşa. Oğlum inşa edemeyim ya.
Ne? Ne inşa edip ben? Sabokati mi inşa edeyim?
Kanka ne bileyim modern tarz evler falan var. Sağ tıkla. Niye olmuyor bu ya?
Ben ettim.
Ana Zod dedi. Tamam. İyi güzel, Zod bir işe yaradı sonunda. Güzel. Artık bundan sonra Zod'dayız. Ben bir şey deneyeceğim ama. Oğlum ben niye demedim ya? Saygısızlık yemin edeyim. Bu arada modern tarz Zod bu önceden yoktu kanka. Bilgin olsun. Zod'u da göstereyim.
Allah Allah.
Aynen. Bu kanka yeni gelmiş ve çok iyi. Harbiden Zod baksana ne herifler mimari tasarım falan yapmış kanka.
Bambu bambu. Aynen aynen.
Bayağı şekil Zod.
Bunu lan. Burak bunu kullanırız he.
Bu güzelmiş harbiden ha.
Bunu şey al.
Şu hiç aklımıza <laughs> gelmedi.
Harbi bak.
Buradan da böyle aynen örnek fikirleri alalım arkadaşlar şimdi.
Bunu kullanırız bak.
Zod bu arada böyle şeyleri seviyor. Bu bayağı farklı bu arada. Zod aslında kanka bak bak Zod.
Hı.
Buradan çıkış olduğunu düşsene. Neredesin?
Nereden?
Gel gel bak şuradan. Kanka böyle şey yaparak çıkayım.
Aa, aynen aynen şey olacak değil mi?
Döne döne. Of kanka çok iyi olurmuş harbiden he.
Aynen güzel olur.
Neyse bu böyleydi arkadaşlar. Oğlum ben ama niye inşa edemeyim şimdi? Bak bir tık işkillendim bu problemden <laughs> dolayı.
Bir rahatsızım.
Aa şey var. Ben yeni görüyorum bak şunları.
Ne var? Aa bunlar da var. O yarım bloklar. Aynen.
Aynen.
Kanka ben harbiden de yeni gördüm bu arada. Bunlar da böyleymiş arkadaşlar. Baya güzel gözüküyor. Bu arada en sevdiğiniz işte bu yapılardan bir tanesini yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu biraz uzun bir video olabilir.
Aynen öyle.
Zod o zaman yorumlara Zod'u sevenler ne yazsın?
Z yazsınlar.
<laughs> Tamam bu kadar yeter. Şimdi Zod bir de ben yine deneyeceğim. Böyle yapayım.
Dene.
Kanka ben yapamayayım. Gam tarzı ev var Zod, onu yapsan ya.
<chuckles> Tamamdır.
Ben niye yapamayayım ha? Ben adam değil miyim? Ben anlamadım ki ya. <laughs> Zod valla çözemem.
<chuckles>
Şöyle mi yapmam?
Tak.
Uy! Uy bu bayağı iyiymiş lan Zod. Arkadaşlar bakın şunlar falan bayağı bayağı iyi.
Bir de iki kişilik bak bizi de sezdi görüyor musun?
Zod yok mu bir anda yatmamız şuraya? Bir çök.
Bir anda yatmadı.
Yatamayayım tamam, bunu çaktırma. Evet şimdi bir saniye. Burada bir şeyler daha var. Dur bakayım üstten çıkalım. Game moddayım niye zıplıysam. Burada böyle yani gayet güzel bence. Zod bu ne lan?
Ne?
Aa bu ne kanka?
Oo, o ne kanka? Aa.
Ana Zod aklına geldi değil mi?
Aa.
<laughs> Bunu anlayanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Bekleyeyim.
<laughs>
Allah canım mükemmel düşünülmüş bir şey. Yani eğer bizim düşündüğümüz şey.
<laughs>
<laughs> Yani vallahi buna yorum yapmak istemiyorum. Tamam bu da güzel olmuş, güzel olmuş. Zod şimdi diğerini yap bakalım.
Heh, nereye? Biraz gezelim ama bunlardan.
Şimdi bir dakika ne? Kanka bekle dur bakayım başka bir şey var mı? Zod şey yap.
Var o.
Dur lan.
Ne yapayım? Neredesin?
Denizaltı stili var. Denizaltı stili.
Neredesin?
Buradayım.
Buradayım.
Sen yap yap sen yap ben geleyim.
Tamam.
Denizaltı stili var arkadaşlar. O da yeni gelmiş. Yeni gelenler bunlar. Görüyorsunuz zaten. Yapıştır ki. Sizi oyalamamak için.
Tamam bunu deniz altına mı yapsak?
Deniz gel yapalım. Ne acelemiz var ki? Aa buraya yap bakayım. Tam şuraya yap. Şuraya koy bakayım. Tam yere. Koy bakayım. Ben yapamayayım. Oğlum ben anlamadım. Aa ben de mi yaptım lan?
Yok ben yaptım.
Ulan yine mi yapamayayım? <laughs> Neyse burada böyle zor içeri su girmiyse bu gayet doğru mantıklı yapılmış bir şey. Bak içeri su gireyim mi burada? Aa girmiyor Zod.
Oo aşağıdan mı giriyoruz?
Buradan gelik. Evet kanka.
Oo çok iyi çok iyi.
Bayağı iyi. Bayağı iyi bu arada. Kanka bu harikaymış lan, ben bu kadar iyi olacağını beklemedim. Bak buradan buraya gireyim Zod. Gerçek yer asıl burası. Hani işte şey falan.
He.
Buradan Zod burada da var.
Bak bak etrafı falan da görüyorum buradan.
<laughs> Zod burada da var.
Ya sen ait olduğun yerde kal bakayım.
<laughs> Adamlar. <laughs> Sen bana pislik bir adam demek istiyorsun.
<chuckles>
Terbiyesiz.
<laughs> Pardon pardon.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu da bu şekilde.
<chuckles>
Yani denizaltı ev.
Çıkalım.
Bu arada Zod benim bunlardan en çok beğendiğim şu anlık denizaltı ev. Daha fantastik.
Aynen aynen.
Kanka şimdi sıra ikincide. İkincide neler var arkadaşlar? Orta boy evler.
Modern.
Orta boy. Aynen bu. Bende şey yok. İngilizce yok. Şimdi Ladin ev var. Akasya ev var. Bunları biz bilik arkadaşlar. Bizim için önemli olan bakın hangileri bekle. Bunları zaten yaptık. Bak bu bir. Bu bir kere enfes. This is a perfect bir ev. Bu arada sol taraftan da sandık ekle. İşte maden kuyusu inşa. Sandıkların içine ekle falan. Bunları ayarlayabilirsiniz. Sonra arkadaşlar yatakların rengini değiştirebilirsiniz buradan. Ve burada dağ ev var. Aa! Bak bu yeni arkadaşlar. Bunu harbiden yapmamıştık. Dağ evi Zod yapıştır lan bir tane. Sonra burada işte Akasya evi 2 var.
Bir tane daha evi geldi.
Bakayım nereye geldi. Uy. Oğlum bu bayağı dağ evi he bu arada. Arkadaşlar şu şeyler çok gerçekçi yapıyor bunu ya. Örümcek ağları falan var ya dış tarafı.
Uy.
Oo Zod bayağı bura iyi lan. Buralar açılıyor falan.
Harbi.
Tamam. Burada iki tane yatak mı var acaba? Oo Zod. <laughs> Burası maden kuyusu kanka işte. <laughs> Artık o düşündüğümüz şey değil. Tamam. Şimdi onun dışında Böyle düşündüğümüz şey derken şöyle. Onu da söyleyeyim, tuvalet arkadaşlar. Düşündüğümüz şey onun makarasını yapayım yarım saattir.
Burak bu gidiyor Burak.
Kanka o maden kuyusu orada ne işi var?
Burak gidiyor Burak.
<laughs> Zod ait olduğun yere dön.
Burak gitti Burak.
<laughs> Yani tuvalete Zod gidiyor lan baya.
Oğlum.
Vallahi baya gitmiş. Dur bir dakika.
Kanka bu çok şey, ben göremiyorum şu an seni bu arada crosshair'ımdan.
Ben göreyim. Şöyle yaptım. Aynen mis gibi göz.
Burak geliyorum.
Gel gel. Anam şey aklıma ne geldi bileyim mi? Neyse dur onu söyleyeyim. Bu Avustralya'da falan arkadaşlar şeyler oluyormuş. İşte lavabodan falan böyle canlı canlı hayvanlar çıkmış. Hayvanların ismini söyleyeyim. Aklıma o geldi. Vallahi bak çok korkutucu bir şey. Huylanayım onlardan. Neyse tamam konumuz bu değil. Şimdi burada çiftliğimiz var bir tane.
Aynen öyle.
Zod yayıl bakayım. Aynen öyle bebeğim. <laughs> Tamam bu da arkadaşlar bir şarkıdan aklıma geldi de öyle şey yaptım. Niye yaptım bilmiyorum. Tamam aferin Zod, aferin. Devam et. Sonra burada işte araç gereçler falan var. Burası baya güzel olmuş. Zod dışarı gel.
Burası da şey, barrel'lar da chest görevinde aslında burada da var.
Aynen aynen aynen. Ya bura depo arkadaşlar bir nevi ve çok mantıklı kullanmışlar ki bura artabilir.
Aynen.
Yani şuraları da koyabilirsiniz yani. Bayağı iyi. Tamam Zod şimdi dışarı gel. Dışarı gel.
Heh.
Zod olmadan hiçbir şey inşa edemeyim bugün. O yüzden <laughs> Zod'u yapması lazım.
<chuckles>
Kanka şimdi dışarıda gel bakayım, dur ilk önce ben bir deneyeyim.
Evet.
Kanka burada Akasya evi 2 var. Bu arkadaşlar bizim şey Aslan Craft'ta yaptığımız konuşamayayım da. Evin ikinci versiyonu. Aynen öyle. Heh tamam aklıma geldi şimdi. Aa yaptım.
Yaptı.
Yapılı. Hafif kasıyor arkadaşlar oyun. Oo Zod bu bayağı büyükmüş he.
Vay canına.
Kasıyor oyun çöktü. Vallahi bir şey yapayım. Düzeldi mi?
Geldi.
Aynen düzeldi kanka. Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar.
Oo, iyi he.
Kanka bu bayağı iyiymiş ya. Zod bu arada en çok beğendiğin şu anlık hangisi?
Bakayım. Benim mi? Daha.
Evet daha evet benim de bu arada. Şu anlık öyle. Gitgide şey yükseliyor arkadaşlar. Daha güzel şeyler gelecek. Haberiniz olsun. Ben ucundan bir baktım ama hepsini inşa etmedim.
Hmm.
Bilginiz olsun yani. Bu da bu şekilde ya. Bunda çok bir özellik yok. Bu evlere hızlıca geçiyorum biraz. Burada enchantment yeri var işte. Ortada ikinci kat. Sonra en alt katta ne var? Oo, anam lan! At kafası. Aklıma at kafası gel. Şuraya bir at kafası koysaydık ya. Lan at kafası geldi lan sonunda. Ne yapayım lan atın kafası. Bir tane şamara etti. Tamam. Burası da böyleymiş arkadaşlar. Bura biraz daha çiftlik misali. Sonra Zod azıcık ben yapayım. Dur şu an sardı bileyim mi?
He.
<laughs> Dur lan şey nerede?
<chuckles> He.
Hayır. Şu yanlış bir şey yaptım.
Olamaz.
Zod bu orta boy evde değil mi? Sonra Zod'cum burada Ladin ev var. Ya bunu yapmadık ama Ladin ev, bir tane de Ladin ev yapalım işte. Ladin evi gösterelim. Hatta dur Zod sen Nether House yap. Ben Ladin evi yapayım. Zınk!
Tamam.
İlk Ladin evi ben yaptım. Come on man.
Tamam.
Ya bu daha basit. Ha, bunu ben pek beğenmedim.
Aynen.
Keseye gerek yok. Bu çok basit.
Ben de bu biraz çocuk işi gibi geldi bana şahsen.
Evet evet. Evet evet. Biraz basit arkadaşlar.
Ama bir de benim yaptığıma bak. Bak şimdi bak.
Zod yapsın. Bak hem de tek tıkla yapıyor. O kadar professional bir adam olduğu için.
Bak buraya yaptım.
Oğlum çok güzel bu ya. Bu arkadaşlar öncekiler de var mıydı tam hatırlayamadım ama bu bayağı iyi yani.
Evet ya.
Ben bayılayım buna. Önceden varsa da bayılayımdır yani, haberiniz olsun. <laughs> Pek bir şey değil. Oo tamam, burada da maden kuyumuz var. Maden kuyusu niye bu kadar şaşırdım hiçbir fikrim yok. Burada üst katı var mı buranın? Ya buranın tek sıkıntısı arkadaşlar, bura biraz daha kullanışsız geldi bana. Hani dışarıdan çok harika duruyor da.
<laughs>
Yüzüme niye kapadın birader?
Ya sonra alt katı var mı? Alt katı falan yok herhalde. Bakayım. Alt katı. Ha tamam, alt katı vardı lan gerçi. Pardon, I am sorry. Ya üst katı yok işte. Aa bir dakika lan. Şurada bir şey var mı? Oo Zod üst katı var ama niye çıkılmıyor buraya? Üst katı da varmış kanka. Tamam bu kullanışlıymış ya. Buraya da eşyalar koysak tamam işte. Aynı hesap. O zaman buradan ne yatakhane olur ya. Buradan iyi para da kaldırırız da. Neyse tamam. Konumuz bu değil. <laughs> Şimdi üçüncü sıramızda bir tane neyimiz vardır bakayım. Karşılama merkezi. Arkadaşlar karşılama merkezi önceden vardı. Fakat karşılama merkezi bir güncelleme getirmişler. Çatıyı matıyı ben böyle hatırlamadığımdan. Bunda güncellediklerini sayayım. Ne oldu? Oha Zod! Wow! Ne bu ne?
Bak ne diyor?
Zod bu ne? Evet arkadaşlar şu an güncellediklerine emin oldum. <laughs> Evet bu güncellenmiş.
Ay, girdim ben içine bak.
Kanka geleyim dur.
Uy, ha.
Karşılama merkezi bayağı iyi kanka burası. Ama bak nasıl bileyim mi? Çok büyük ve böyle içinde hani bu büyüklüğe yetecek kadar şey yok kanka. Ben öyle hissettim. Böyle hani gereksiz büyük burası, anladın mı? Ama çok iyiymiş ya. Bura harbiden arkadaşlar otel gibi yapmışlar herifler karşılama merkezi.
Ha.
Baksana sandıklar mandıklar. Ve ayakta yanlarında var. Bayağı iyi ya. Sonra git bakayım daha ne var lan içinde?
Aa, bir şey yok fazla ya. Aynı şeyler hep.
Tamam buralar yatak matak yatak odası. Ama bu kadar yer alıp da niye bu kadar küçük oldu ben onu anlamadım. Burada bir gidileyim mi? Kanka çok yer aldı sanki ya. Dur bir ucundan bakacağım daha. Ne yaptınız oğlum daha?
Aşağısı da var.
Aşağısından var.
Aa, aşağısı şey kanka, depo.
Bakayım.
Ama şey deposu.
Oo.
Bunlar ne biliyor musun?
Kanka bunlar tuvalet. <laughs> Hayır şurası tuvalet oğlum.
Hayır. Nere? Bura değil, hayır oğlum.
Ben geçen seni yakaladım buraya. Allah Allah. Neyse tamam o zaman bunlar aramızda. <laughs> Tamam burayı geçtik, burayı geçtik. <laughs> Tamamdır. Şimdi ufak çapta bir gülme krizinden sonra devam edelim. Ya burada güzelmiş işte. Şunları kapayım da oyun kasmasın. Oyun kasmaya başladı. Onun dışında gel Zot dışarı çıkalım bakalım. Ama ben hala söyleyeyim yani bu kadar yer alıp da çok kısa hissettirdi bana. Yani ne bileyim daha büyük bir şey bekledim ben. İçine kaybolacağımı falan düşündüm de gayet basitmiş. Sonracığıma burada köylü evleri var arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz zaten. Fakat bunu hani yapmayacağım. Direkt göstereceğim size. Burada işte farklı çeşitler gelmiş. Bilginiz olsun. İşte demirci falan bilmem ne cart çurt bak göreyim mi? Emri çatı falan filan. Bunu tam anlamadım zaten. Sadece şu uzun evi böyle hani hatırlamayayım. Yani bu gelmiş herhalde. Onun dışında başka bir şey al yapayım hatta ayıp olmasın. 2 saniye sürüyor zaten. Ha bu kadar. Hatırlamayayım böyle bir şey var mıydı? Yok muydu? Olabilir bu arada. Bak ona kesin bir şey demeyeyim. Bunu tam bilmeyeyim çünkü. Tamamdır. Bunu geçtik direkt. Şimdi en önemli şeylere geldik arkadaşlar. Şu an oyunun artık böyle dönüm noktası. Zot şimdi eline sadık attın.
Heh, evet.
Şimdi Zot burada alışveriş merkezi yapabileyim. Ben şahsen ciddi söyleyeyim hiç böyle bir mod görmedim. Hani şeyin dışına çıkmışlar çünkü. Default böyle normal Minecraft'ın dışına çıkmışlar. Alışveriş merkezi var.
Kanka
Manav var. Dur göstereyim ilk.
benim istediğim belli ya ama.
Sinema. Ne senin? Su parkı değil mi?
Kanka Treehouse.
Treehouse nerede lan?
Kanka çok güzel bak gel buna.
Oy, bu neymiş oğlum? Zot yap o zaman bir treehouse.
Kanka.
Bunları çünkü hepsini yaptık zaten.
Bir Treehouse'u patlattım.
Evet, treehouse'u patlattım. Benim ekran kartı patladı.
Oğlum çok iyi.
İyi misin ekran kartı?
Tamam. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Zot gel bakayım. Oğlum.
Bu çok güzel oğlum ya.
Kanka bak arkadaşlar bunu işte mesela modluda kullanmaz şart, anladın mı, böyle modları. Yani tek bu modlu olacak bir şey değil bu. Mesela modlu survival'da arkadaşlar şu çitlere şey modu kurabilirsin. Çitlerden mesela çıkma modları falan var. Hani kayarak çıkayım istene harika olabilir yani. Kur'an çarpsın mükemmel olur.
Çok güzel ev bu arada ya.
Bu bayağı iyiymiş kanka. Vallahi bak. O zaman arkadaşlar bu gidişle yok mu bir Google Craft ikinci sezon. Tamam yok, o kadar şey yapma. Tamam, heyecan yapma. Tamam şimdi buradan ondan sonra yukarıya çıkan bir en yukarı ben çıkmadıydım. Yani burada işte ana kaldığımız yer herhalde. Bunun üstü var mı? Bu çok uzun yalnız kanka. Bu bayağı büyükmüş. Ya. Gökdelen gibi arkadaşlar bu. Bu bayağı büyükmüş.
Evet evet.
Ve Zot şu havuza bayıldım kanka. Adeta benim için yapmışlar. Zing!
<chuckles>
<laughs> Bura bayağı iyiymiş. Onun dışında aşağı tarafta bir şeyler var mı? He, burada giriş. Oğlum bu böyle şeylere benziyor arkadaşlar. Anime izleyiniz bilmeyeyim de ben izlediğim için söyleyeyim yani. Bu animedeki şeylere benziyor. Böyle ağaçlar oluyor ya, devasa ağaçlar. O tarz bir havası var. Ne bileyim öyle hissettim yani. Tamam. Onun dışında Zot başka ne var? Gel bakalım. Şimdi ağaç evi geçtik. Alışveriş. Bu arada arkadaşlar alt taraflardan cam rengini falan değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Sonra manav var. Sinema var. Yok mu bir sinemamız Zot? Kanka yokmuş.
Koyamıyor mu?
Yok Zot, sen koyacaksın. <laughs> Ya bende bug'a girdi arkadaşlar. Oyunu çok açık tuttum. Arkada God falan yazıyordu ondan dolayı. Oo ne yapayım?
Sinema.
Anam! Lan oğlum çok iyi Zot şu panolar. Bak bu örümcek adam Zot. Gel gel, örümcek adam varmış. <laughs> Bak. Bu örümcek adam. Şu alttaki Venom. Vesat herhalde. Gel içeri bakalım.
He.
Burada ne var? Tickets. Biletler buradan alınıyor. Tamam şunu yapıştırdık. Aldık bir tane bilet. Sonra burada. Oo oğlum adamlar tabi bunu bile düşünmüş. Sandviç falan var arkadaşlar buralar. Tamam bu da güzel.
Aynen aynen.
Onun dışında burada Goat Check. Goat Check ne? Buna İngilizcem yetmiyor zaten.
Nerede?
Şunu çevir bakayım.
Şey işte ya asmak için bu palatonu maltonu.
He, bayağı iyi lan. Bayağı iyi. Tamam. Askılık. Ondan sonra burada da normal sinemamız var. Ulan burada çalışması yok mu? Zot patlamış mısır kap gel. Şamarı yersin valla. <laughs> Tipe bak ya.
Patlamış mısır yok da bu var. Bunu ye.
Ne bu? Yenir kardeşim sen can sağlığın bu. <laughs> Daha iyi bu arada. Ya arkadaşlar bu arada lütfen şey yapmayın. Sinemadan alın alınan şeyleri. Adam cebine stoklamış getirmiş. <laughs> Bunlar arkadaşlar sinemadan alın. Tamam Zot buraya gel. Şimdi
Ama sinemada büftek yersen insanlar sana böyle lan bu ne yapıyor diye bakmaz mı oraya?
kanka valla pek umurumda değil yani. Ben amacım karnımın doyması. <laughs> Millete pek umursayacağımı söyleyemem. Onun dışında.
Ne de karnını niye sinemada doyuruyorsun?
<laughs> Ne?
Karnını niye sinemada doyuruyorsun?
Kanka fark etmiyor. Nereye yani bankta doyururum fark etmiyor. Zot süperge yap. Bir tane süperge isteyeyim. Onun dışında inşaat sahası var arkadaşlar.
Su parkı mı? Tamam.
Bunu böyle büyütüp yapabilirsiniz falan. Sonra daireler var. Zot bir süperge yap, bir de daireler yapıştır.
Bak.
Uy! Ya işte bak buralar harbi çok iyi kanka. Ciddi söyleyeyim. Arkadaşlar bu moda çok uğraşılmış bir mod. Yani ondan dolayı like'ları ben isteyeyim ama yani niye ben isteyeyim oğlum? Adamın şeyi gidin indirin bari, ne diyeyim şunu.
<laughs> Adamlar uğraşmış, bir şey diyemeyim yani. Yani videoya like atarsanız da belki adamlar görür sevinir, anladınız mı? Ondan dolayı şey ettim. Tamamdır, bu da bu şekilde. Onun dışında başka bir şey var mı Zot? Oo bayağı aqua park lan burası. Birebir yapmış herifler. Çok eskiden arkadaşlar bir tane şeyimiz var bizim at kafasıyla. Aqua parka gittiğimiz bir tane video var. Orada ben bir tane şey yaptıydım. Bir taklit yaptıydım. Hatırlayanlar varsa yorumlara beklerim. Ben de Türk can kurtaranım falan dedim. <laughs> Bayağı komik bir mevzu oldu yani. Hatta tam şurada bir yerde, neredeydi lan? Oğlum can kurtaran yeri yok. Neyse onu da yapsınlar. Zot iletirsin bunu da yapsın herifler.
Tamamdır.
Tamam, bunu da hallettik. <laughs> Sonra Zot gel bakayım. Buraya bir yere şey yap.
Heh.
Daireler yap. Bu da arkadaşlar şey.
Daireler mi?
Hani İstanbul'da oturuyorsanız biliyorsunuzdur. Yani İstanbul dışında da çok yapılıyor zaten artık da. Bu böyle işte binalar oluyor ya uzun. Hani bundan daha az. Aslında bunun üstüne bir tane daha koysan Zot ne oluyor acaba? Koy.
Oluyor mu?
Koysana, koyulur, niye koyulmaz? Bak koyuldu. <laughs> Yani bu da böyle arkadaşlar. Aynen. Oğlum bu arada sana bir şey değil mi Zot? Topraklar olmasa tasarımı öyle gibi gözüküyor, biliyor musun? Şunlar olmasa. Oturdum uğraşayım şu an. Neyse tamam. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Daire işte bildiğiniz normal apart.
Yok, ben biraz daha yükselttim kanka.
Apartman. Neredesin? Zot biraz arşa çıkarmış. Ben de diyeyim oyun niye gazı? Bu da bu şekilde <laughs> arkadaşlar. Asansör olsa iyiymiş. Asansör değil Zot, onu da bir şey yapalım. Unutmadım. Tamam. Onun dışında başka da bir şey yok arkadaşlar.
Tamamdır.
Burası da böyle normal bir apartman. İşte daireler de bu şekilde. Çok tatlı lan. Ben böyle şeylere bayılayım ha. Ama tuvalet yok. Olsun, onu artık binaya minaya bir şey <laughs> bir şekilde halledersiniz yani. Onun dışında da arkadaşlar işte şunu hepsini ben bir bir göstereyim. Video zaten yeterince uzadı. Şöyle göstereyim. Yani daire, kütüphane var. Onun dışında dıfıl bir otel var. Sonra modern ev var. Böyle. Oğlum modern evi de çok yapasım geldi. Neyse. Petrol istasyonu var. Zot petrol istasyonu yapsana bir tane.
Bir tane petrol istasyonu geliyor.
Kulübe var. Banka var. Onun dışında da bir şey yok işte. Ağaça falan. Toplam 14 tane yeni şey gelmiş arkadaşlar. Bu nedir? Modern binalara. Bilginiz olsun.
Burak <chuckles> gaz istasyonuna sel bastı.
Kanka bu baya. Kanka bazı problemler söz konusu olabilir. Şunu ben bir gömçüreyim hazır gel.
Aynen aynen aynen.
Nereden geldiğini de bilmeyeyim de at girsin. <laughs> Yani bu da bu şekilde arkadaşlar.
<chuckles>
Burası market. O petroldeki market, defol marketler oluyor ya. Şey alıyorsunuz işte. Çay may alınan marketler. Tamam.
Aynen aynen.
Şimdi arkadaşlar bunlar bu şekildeydi. Şimdi size biraz da farmları göstereyim. Bu işte modun en yeni güncellemesi bu. Çiftlikler gelmiş. İşte farmlar gelmiş. Mesela dut çiftliği var. Dut çiftliği bu şey var ya işte üzüm. Üzüm müydü zaten? Üzüm mü değiller. Bunu dut olarak çevirmiş de dut değil işte üzüm. Sonra kaktüs farmı var.
Ya üzüm ye bağını sorma kanka işte.
Aynen öyle. Doğru söylüyor. Onun dışında kaktüs farm var böyle. Bak bir tane yapayım hatta. Bak görün. Anam çok tatlı lan. Oğlum bunlardan ama fazladan alsaydık şöyle. Yani bunlar bu şekilde arkadaşlar. İşte camlardan bunlar büyüdükçe düşüyor falan filan. Onun dışında başka bir şey var mı? Tavuk kümesi var. Bunu biliyorsunuz zaten. Atarı bunlar vardı. Yükseltilmiş çiftlik var. Çok katlı çiftlik var. Bak bunlar harika şeyler bu arada. Tavşan kümesi var. Sığır çiftliği var. Peki bunu yapınca içine sığır geliyor mi? Anam! Zul sığır da geliyor.
Nasıl yani?
Vallahi sığır da geldi. Bunu beklemiyordum bak, yalan yok. Onun dışında başka ne var? Tamam aynısının geri dönüyor. Şimdi bunun ikinci seviyesi var arkadaşlar. Tavuk kümesinin büyümüş hali. Otomatik farm var Zot. Ya bana var ya yemin edeyim Yıllardır böyle şey lazım ya.
Hayda.
Şuna baksana Zot. Yani bak buna gelin tamam mı? Şuna şamarı koy bakayım Zot, bir akılları başına gelsin.
Koydum şamarı.
Bak şamarı koydu arkadaşlar. Bunlar böyle toplanıp toplanıp buraya geliyor bak.
Bak hepsi geliyor bak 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 bak.
Otomatik her şey. Otomatik. Ve tek tıkla yapılıyor.
Evet.
Çok iyi bir olay.
Bak sonra bir daha basıyorsun suyu geri alıyor. Görüyor musun bak?
Bak gördün mü? Bir de bunlar çok zor yapılmıyor arkadaşlar. Gayet basit.
Aynen aynen.
Onun dışında otomatik çiftlik, balık havuzu var. Bunu biliyorsunuzdur. Arı çiftliği var. Anam lan arı çiftliği ne? Ben ömrümde ilk defa göreyim böyle bir şey.
Nasıl bilmiyor musun bunları?
Ben bilmiyordum bunu valla. Kur'an ben bunu ilk defa gördüm. Yani o kadar iyi bir mod yapmış. <laughs> Gerçi çok zor değil ya. Benim çok şey var. Neyse tamam. Onun dışında başka ne var? İkinci şeyimizde şeker kamışı farmı var. Zot.
Bırak içinde kaldım.
<laughs> Zot! Zot! Elini ver. Tamam sıkıntı yok.
<chuckles> Bırak parmı kırdım.
Ha, iyiymiş. <laughs> Sonra Place Minecraft bir şeyler. He, buradan geleyim işte. Şuraya otomatik geliyorlarmış farmlar.
Yok yok buraya şey katacağız herhalde. Dur bakayım.
Çalışması için Hopper koydu herhalde kanka. Hopper'ı bağla değil Zot. Aynen Hopper'ı bağla değil kanka.
Yok yok bak şunu katacağız. Tak git lan.
Hopper'la minecart mı? Bir daha koy.
Öyle gitmeyecek oğlum.
Bir daha git ittireceğim.
Öyle dur dur.
Gitmiyor mu? Ben çok yanlış anlamışım herhalde. Koy lan artık. Gidip geri mi gelecek sürekli? Benim bildiğim. Aynen. Tamam ucunu kapayınca bu dönüyor arkadaşlar işte. Herhalde öyle bir şey olacak. Tamam.
Öyle mi oluyor?
Evet ucunu kapat. Az ittirmen lazım ama. <laughs> İttirmezsen olmaz. İttirdin mi? Kapat. Bekle şimdi. Bak göreyim mi? Dönüyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Toplayıp toplayıp getiriyor yani.
He.
Bu farm ben biliydim Zot yani. Haberin olsun da. Tamam.
Tamam.
Onun dışında mantar çiftliği var ki bunu hiç görmedim. Oğlum.
Birader beni niye içeride sıkıştırıp duruyorsun ya?
Zot evet. <laughs> Pardon burada ametistler de var. Bunlar alınmıyor ama küçük olduğu için. Büyüler falan.
Yo bu küçük değil ki. Bu büyük.
Bu büyük ametist mi ne?
Bu büyük ama.
Alınmıyor. Acaba game moddayım diyor.
Kanka Allah Allah.
Bak şu büyük, şu büyük de öteki küçüktü. Ona eminim.
Hayır oğlum öteki de aynıydı.
Allah Allah. Neyse tamam konumuz bu değil zaten.
Bak.
Konumuz bu değil. Çık lan oradan. Onun dışında başka ne var? İşte tavuk kümesi falan bunlar dönüyor. Ve şimdi son olarak arkadaşlar en gelişmiş üretim çiftlikleri bambu çiftliği var.
Bunlar artık
Oy bu direkt hazır geldi Zot. Bak hiçbir şey yapmaya gerek yok. Bayağı iyiymiş. Bunlar böyle topluyor arkadaşlar bambuları ki Zot bunu biz de yapacak arkadaşlar.
baksana kanka bunlar.
Bu arada tam buraya kadar izlediyseniz siz de Bursa... Yok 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 şakaydı. <laughs> Şöyle ki arkadaşlar her gün 19.30'da özellikle yayında olmaya çalıştık.
<laughs>
Bu ay böyle bazen altta falan olayım. At kafasıyla saat değişebiliyor. Ondan dolayı yani siz de beklerim yayınlara. dlive.tv/burakkuloğlu yazarak gelebilirsiniz. Tamamdır. Sonra cuma şuradan bakalım. Bambu çiftliği var. Arı çiftliğinin gelişmiş hali var. Buna gerek yok. Kavun çiftliği var. Ahur var ve devasa bir ahur var. Sonra seramız var. Dur sera da bakalım bir. Sera adamdır ya. Ben bayılayım oğlum seraya. Valla bu gerçek hayatta da sevdiğim bir şey. Böyle ne bileyim çok güzel duruyor yani. Böyle bu da sevdiğimiz şeylerden bir tanesi. Bu da sera. Başka bir şey var mı? Dur bakayım. Ha, sonra da dönüyor. Oo bir dakika. Canavar izci var.
Hadi.
Lan mob spawner var. Ama bu sanki önceden var mıydı? Bu gelişmiş arkadaşlar ama ya. Bakayım. Yok lan bu vardı ama sanki bir kat daha eklemişler. Tamam bu da gayet güzel. Zot bak bu nasıl çalışıyor bileyim. Lamba açıkken bak görüyor musun Zot? Lambayı kapayın moblar duruyor kanka.
Uy, bunları
Bu kadar harika bir mod işte.
Oyda.
Hadi eyvallah yani.
O zaman mobları.
O zaman Zot hazır fırsat da buldu. Zaten kaç saattir içine dövüşmek geliyor de. <laughs> O yüzden Şunu bir yazsın. Onun dışında başka bir şey var mı? Dur bakalım. Oğlum sadık atamıyorum. Sonra üretim çiftliği var. Ağaç tarlası var. Bunlar zaten bilindik şeyler. Sonra da başa dönüyor. Yani bu modumuz bu kadardı arkadaşlar. Benim şahsen en sevdiğim şu anlık gelen güncellemelerden. Yani bu bambu çiftliğe bayıldım. İşte bu yeni yapabildiğimiz bir tane şey var ya işte. AVM falan yapabilirik. Ona bayıldım. Yani en sevdiğim şeyler bunlar. Zot senin neler? Sen de söyle bakayım. Siz de yorum olarak belirtebilirsiniz.
Benim ağaç ev, ağaç ev.
<laughs> Sonunda ağaç ev. Ağaç ev ben de sevdim de yani. Bence ötekiler daha önemli gibiydi. O yüzden şey yaptım. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like'larınızı bekleyik. Desteklerinizi bekleyik. Bay bay. Öyle başka bir şey gelmedi aklıma. <laughs> Allah'a emanet. Haydi görüşürüz. Bay bay.
Aynen.
<laughs>